Lahana sarıyordum da bugün de size göstereyim dedim. Böyle bir iç hazırladım. Şimdi bunu karıştıracağım. Kıyma, pirinç, baharatlar, kuru soğan doğradım. İyice bunu ovacağım. İç hazırladım. Suyum kaynıyor. Lahanalarımı haşlayacağım. Geleceğim. Tenceremizin dibine koyuyoruz. Ne hikmetse bu lahana pek tutuyor dibine. Ee, kalın olanlardan biraz koyuyoruz işte altına. Küçük küçük sarıyoruz. Vallahi bir kış girerken sardıydım. Bir de şimdi sardım. Daha tövbe sarmam yeter. Kim uğraşacak onunla, hiç sevmem. Mıy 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 mıy. Küçük küçük sardım böyle. Kenarlarını kestim düzgün olsun diye. Öyle işte. Lahanayı severim de sarmayı sevmem. <laughs> Bugün de böyle lahana pişireyim dediydim. İlk başta sesli yaptım videoyu. Yalnızdım. Sonra evde kalabalıklaşmaya başlayınca mecburen sesi kıstım. Ben sararken çok sesler çıktı. O yüzden sonradan seslendiriyorum. Sardık, koyduk hepsini tenceremize dizdik. Sosunu hazırlıyoruz. Bir kaşık salça, tuz. Kamerayı da iyi ayarlayamamışım yani. Tam gözükmüyor içindekiler. Sıvı yağ, ayçiçek. Zeytinyağı olsa daha iyi olur ama ben kıymalı yaptığım için içine zeytinyağı olmaz diye ayçiçek koydum. Sarımsak rendeliyorum o arada ama sarımsaklarım gözükmüyor. Rendem de gözükmüyor. Kamerayı iyi ayarlayamamışım. Evet, sarımsağımızı da rendeledik. Bir de limon sıkıyoruz. Limonun çekirdeklerini elimin içine sıkıyorum. Çekirdeklerini alıyorum oradan. Karıştırıyorum. Sıcak suyumu da ekliyorum. Evet, sosumuz bu. Döküyoruz her tarafına. Çabuk pişiyor zaten. Evet, üstüne de bir tabak kapatıyoruz. Koyuyoruz ocağa. Fokurdayınca altını kısıyoruz. Bir yarım saat falan işte. Tıkır tıkır pişti. Sonra da onu güzelce yoğurtla mı yersin, neyle yersin? Böyle yiyorsun. Ben sade severim, böyle boş boş. Soğuk daha çok severim. Böyle yedik. Güzel değil. Lahana sarmayı unutmayın ha arada. İyi olur. Görüşürük. Bay bay.